Evet, cümleten hayırlı cumalar, hayırlı sabahlar herkese. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Kaya amca. Hepinizi seviyorum. Evet, bu sabah da annem bir adak yapmış. Onu kesmeye geldik Allah'ın izniyle. Baksanıza şu güzelliklere bak ya. Kıyamıyoruz ama Rabbim bunları göndermiş bize. Rabbim gönderdiği için mecburen adaklı şeylerimizi kesmek zorundayız. Baksana güzelliğe bak, güzelliklere bak ya. Ey büyük Allah, evet. Size ben de göstereyim şu güzellikleri maşallah. Vallahi burada yan tarafta köfteciler var. Burası Merkez Efendi. Burada bir hacı amca vardı rahmetli. Eskiden burada tatlılar, çaylar, her şey dağıtılırdı be. Şimdi her şey tarih oldu arkadaşlar. Keçi kardeş, <laughs> o güzelliğe bak. Buna İsmail dedem elik derdi. Sinop'ta. Yani daha doğrusu eşimin dedesi. Bunlara elik derdi. Allah rahmet eylesin. Hey, çok uğurlu bir adamdı. Hey, İsmail dedem be. Hey, yedirmesini, içirmesini seven bir insan. Evet. Ya, torunu Murat da ona çekmiş. Allah sağ olsun. Ne haber kanka? Ne? Lena, kızım. Lena. Lena mam. Lena mam yapıyor bak. Gördün mü? Mam yapıyorlar bak Lena'cığım. Gördün mü aşkım? Lena, Ezgi, Açelya. Bak kızım. Ayten Ezgi. Bak Zeynep Açelya. Bakın. Bak Lena sen de bak. Açelya da baksın. Ezgi de baksın. Ayten Ezgi de baksın. Bak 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 bak. Ne tatlılar gördün mü? Lena. Ezgi gördün mü bir tane? Bak Ezgi bak sakız çiğniyor. Gördün mü? Sakız çiğniyor sakız. Sen niye çiğnemiyorsun sakız? Sana sakız vermediler mi? He? Vermediler mi? <laughs> Kaçıyor bak. <laughs> Sana sakız vermediler mi? Gördün mü? Sakız çiğniyor Lena. Ay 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 ay. Allah'ım böyle güzellik olur mu ya? Ah be köyde yaşadı. Ah. E tabi. Bak bak nasıl bakıyorsun? Ah. Aynı Ayten Ezgi gibi bakıyor bak. Bak bana cilve yapıyor. Cilve mi yapıyorsun bana sen? Sen böyle cilve mi yapıyorsun? Sen böyle cilve mi yapıyorsun? Aman eşim bunları görmesin. Vallahi hayatımız kayar. Hey hey hey. Hey hey hey. Çıktı. Bebek yok ya. Bebekler yok hiç. Yani şuraya da çekelim. Bebek yok değil mi hiç? Bebek kuzu yok.
Yok yok.
Ha.
Evet. Buralar evet. Burada samanları var. Kilosu 155 liraymış. Bizimkiler nereden bakarsan bak. Canlı olarak 60 kilo gelirdi. 6 bin de işte adam bize gene tanıdığız diye ben dedim taksiciyim dedim. Bize biraz indirim yaptı arkadaşlar. Ya başka yere gitmek gelmiyor içinden. Buraya alışmışız değil mi kanka? Bak Lena da seni görsün. Lena bak. Ayten Ezgi. Bak bir tane. Açelya bak. Ne? Söyle bakayım Lena de bakayım. Lena de. Lena de. Sen de. Heh. Gördün mü Lena? Gördün mü bir tane? Hı. Gel işte koyunları gör. Kurbanda. Kurbanda düşünsene. Oh. Oh. İyi maşallah yemlerin ama hayvanlar. Tabii ki artık samanlar şeyler de pahalı olduğu için hayvanları o kadar da şey yapmıyorlar. İşte kurban zamanı biraz veriyorlar. Yemeklerini fazla baksana. Bunlar ne ya, ne biçim? Ha baksana. Misafirler gelmiş, kuşlar. Ah, geçmiş olsun kardeş. Ha, birisi herhalde hastalanmış. Hastalandın mı bir tane? Hem sakız çiğniyorsun hem de hastalanıyorsun. Bak. Ha, bunlar daha iyi. Bunlar tahmin ediyorum 10 kağıttan aşağı değildir. Evet. Bize, Allah razı olsun, bize bayağı indirim yaptı yani. 1500-2000 lira indirim yaptı, Allah razı olsun. Devamlı geliyoruz deyince sağ olsunlar hemen. Evet. Burası bahçe. Burası daha büyüktü. Baksana ne güzel yapmışlar tahtalarla orijinal olsun diye. Evet, birkaç tane hasta var. İşte bulaştırmaz inşallah. Geçmiş olsun. Sen mi öksürüyorsun? Hanginiz var? Hangisi? Ha, ay. Ne oldu bir tane? Ne oldu? Ay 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 ay. Ay ay. Evet. Gördüğünüz gibi görün. Pazarı bolluğunu gördünüz. Burada var işte gene. 1000 taneye yakın var ha. Bir M'ler gördün mü? Lena M. Lena M'leri gördün mü aşkım? Bak bak M'li gel seveyim seni gel. <laughs> Lena gel sev sen de sev. Gel Lena bak sevdirdi beni. Buyurun ne bakıyorsunuz? Ne oldu? Ne bakıyorsun kardeş? Ne bakarsın? Ne bakıyorsun? Tamam tamam kalkma kalkma. Allah. Hayvanlar ya. Of, yem de yok. Bir şey vereceğim zannediyor. Şahin buraya getir oğlum işte. Lena'yı bak. Murat da getirsin. Ezgi ile Açelya'yı. Evet. Evet.
Eşim böyle dayanamıyor kesmelere, biçmelere. Evet, gördünüz. Evet. Kurban yerimiz de burası. Bazı sevdiriyor, <laughs> bazı sevdirmiyor. Değil mi? Meraklılar ya. Hayvanlara baksana. Hepsi bana bakıyor. Demin yemek yiyorlardı. Şimdi bana bakıyorlar. Evet arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı cumalar. Bugün ayın 29 Eylül 2023 Cuma. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler. Hepinizi seviyorum tekrardan. Ben Kaya Amca. Kanalıma abone olun. Abone olun. Ünlü olursam da bakalım neler olacak. Bakalım neler olacak. Görüşmek üzere. Biraz olamayacağım da olsun yine de. Ama hayırlı günler.